Açılan ayetlerde Kehf suresi yirmi dördüncü ayeti kerimede kaldık. Evet. Kehf suresi yirmi dördüncü ayeti kerime. Ne diyor Allahu Teala burada? Kehf suresi. Allah'ın dilemesine bağlamadıkça diyor. Burada yanlışlığı burada yapıyor. Allah'ın dilemesine bağlamadıkça diyor. İnşallah demedikçe. Ondan sonrasını doğru söylüyor. Efendim, hiçbir şey için bunu yarın yapacağım deme. Bunu unuttuğun takdirde Allah'ı an ve umarım Rabbim beni doğruya bundan daha yakın bir yolda yola iletir de diyor. Doğru bunlar. Bu baş tarafı yanlış. Ancak şöyle. Ancak Allahu Teala'dan bir şey dilediğinde, bak, Allah'ın dilemesine bağlamadıkça diyor burada. Burası öyle değil. Ancak Allahu Teala'dan bir şey dilediğinde inşallah yapacağım de. İnşallah. Al, e, yapacağım de. Çünkü la gaybi illallah, gaybi bilmiyoruz. E, gaybin anahtarları Allahu Teala'nın elinde. Sen senedi mi var? Ben falan günü efendim şunu yapacağım diye ömrünü ömrünün olduğuna garanti mi verdin? Şimdi bu durumda e, insanlar gelecekte bir şey yapacakları zaman inşallah de. Yani Allah'ın izniyle, izniyle Allah sana izin verirse. Burada kısıdan almış, Allah'ın dilemesine bağlamadıkça diyor ama aslını söylemiyor. Aslı ancak Allahu Teala'dan bir şey dilediğinde inşallah yapacağım de. Unuttuğun vakit Rabbini zikret ve de ki umulur ki Rabbim beni bundan daha yakın bir dosdoğru hayra bir muvaffakiyete eriştirir de. Evet.